Dükkan sahibi köpek besliyorsa güzel bir köpek getireyim ona. Heh.
Buyurun Sansar Baba.
Tamam değil mi?
Tamam abi.
Oldu, ben kaçayım.
Güle güle Sansar abi.
Eyvallah eyvallah. Güzel köpeğim var bak, bırakacağım bir tane buraya. Öyle hatıra olarak, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi kolay gelsin. Al bunu Sıtkı. Sıyrılmışı da bul. Götürüp düşman ailemizin yatağına koyun. Atı kim bulmuş da bu saatten sonra bulup kesip yollayacağız hadi. Sıyrılmış ben sana demedim oğlum koşarak gelme diye. Bu parkenin metrekaresi ne kadar biliyor musun?
Baba, seni gördüm çarşıda. Mekanların harcını topluyordun.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Vallahi baba. Al işte bak. Kendi gözünle gör.
Kim ulan bu?
Pardon baba, yanlışlık oldu. Şimdi bak baba.
Ne alaka? Nerede bu it? Çabuk alın gelin bana.
Emredersin baba.
Çabuk alın gelin hemen. Dur dur. Bir dakika bir dakika. Ben de geliyorum. Özellikle evinde neşelendireceğim o iti. Arabayı hazırla.
Emredersin baba.
Topuk üstü yürü. Koşmadan.
Ya sen ne kro kadınsın arkadaş. Gecenin bu saatinde tantuni mi yenir? Anam uyumuş ya. Anam çanı da saklamamış.
Ay. Döv beni Kubat'ım. Vallahi parça pinçik et. Ha, eti kemiği senin mi yani, her şey senin. Oh. Oh biraz daha vur Kubat'ım. Büyük vur, büyük vur. Olsun. Gene seneye de yerim tokatını.
Bak ya, bana nispet yapar gibi bir de rüyasında kendini bana dövdürüyor. Ben o çanı bir alayım. Zaten ağzını burnunu kıracağım. Hiç merak etme. Rüyaya gerek yok gerçekten. Versene lan. Ulan psikopata bak ya. Deli gücü var ya kadında.
Anam! Emrindeyim karıcığım, söyle.
Çakal! Sen benim çanımı mı çalmaya çalışıyordun ha? Sinsi sinsi.
Ya yok, çanı falan niye çalayım ki? Şey yapıyordum, çalıyor mu diye bakıyordum. Ben bu durumdan bir kurtulayım, seni kilise çanıyla döveceğim zaten.
Ha, bakayım sen. Dur bakayım. Mutfaktaki bulaşıkları yıkadın mı? Yıkadın mı bulaşıkları? Bana onu söyle. Hadi marş marş bulaşıklara bulaşıklara.
Ya tamam be, bağırıp durma, yıkadım. Nasıl olsa bu durumdan kurtulacağım. Psikopatlığından baş edemeyeceksin var ya. Bitireceğim kızım seni. Bittin sen. Ama önce şu bulaşığı bir yıkayayım, geliyorum hemen.
Ha, görürsem selam söylerim Kubat Efendi. Hadi.
Tamam oldu o zaman.
Hadi.
Bu adamı tanıyan birini konuşturduk baba.
Baba? Vay be! Ya kayınbaba dedik, mayın baba çıktın vicdansız herif. Bana bak, kızını vermemek için yaptığın bu numaralar var ya bana sökmez. Seviyorum be, seviyorum damar efem. O kız benim olacak. Böyle vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. İsyanlardayım ya.
Salın bu malı. Rüzgar da var. Bu kulaklarla karşıya kadar uçar bu.
Güzel. Adam pet shopçu baba. Evin adresini aldık. Kaynanası, karısı, baldızı ve üç kızıyla yaşıyor.
O zaman o kardeşin hayatını renklendirelim.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.